Merhaba dostlarım, ben Tarık ve bugün size bir Hunger Games videosu ile birlikte olacağız. Sanırım bu map'te oynadım birazcık ve yanımda konuk oyuncu olarak Mete var.
Merhaba arkadaşlar.
Konuk oyuncu olsan VIP'sin galiba.
Evet abi. Yok VIP değilim.
Konuk oyuncu değil de yani bütün videolarımda bu olacak yani.
Ben de çekeceğim arkadaşlar video.
Sonra aynen Mete de çekecek.
Size korku oyunları videosu çekeceğiz. Yani bütün şeyleri gelecek yani.
Evet arkadaşlar, yaz tatili geldi biliyorsunuz.
Bilgisayarımız alınacak. Bilgisayardan videolar çekeceğiz.
Aynen, bilgisayardan video çekeceğiz. Tabletten her zamanki gibi devam edeceğiz. Clash of Clans, sonra yeni oyunlar başladı. Belki Criminal Case ya da Dead Trigger 2 gibi oyunlar.
Mesela bugün Freddy diye bir tane korkunç oyun varmış işte. Adını pek bilmiyorum da. Onu çekebiliriz.
Five Nights at Freddy.
Aynen öyle.
Belki çekeriz yani. Çünkü taşınma ihtimalimiz oldu.
Aynen.
Taşınacağımız için fazla ilgilenemeyeceğim kanalla bir iki gün. Ondan 30 saniyemiz kaldı.
Ben kesin ilgilenirim, merak etmeyin. Evet. <laughs>
Bu sesini az açalım. <clears throat> Please grow.
Köy üzerinde de Clash of Clans'ta köy binası 5 6 pardon 5'ten başlanacak.
5'ten itibaren çekeceğiz. Onu da belirteyim bugün.
Aynen.
Bundan sonra
İzleyemedim.
klan savaşları gelir.
Abi başlıyor.
Başarılı saldırılar gelir. Tek tur saldırılar gelir.
Aynen öyle.
Yalnız asker serisi var. Oo, çok iyi şeyler. Yani bir Hunger Games videosu ile birlikte siftahımızı attık kanalımıza.
Ben hiç alamadım pek de.
Ben de hiçbir şey alamadım neredeyse.
Ben tek bir tane deri şapka aldım. Gel. Ben sana gel itemlarımı atayım.
Neyse gel yanıma gel.
Neredesin abi?
Bak sadece bir otobüs var, onun oradayım.
Gördüm.
Koş bak, öleceksin şimdi yine.
Gördüm. Arkandayım şu an. Tam arkandayım. Bu chest bulursak çok güzel olacak. Sana itemlar vereceğim. Sen bana kendi itemlarını ver, ben sana kendi itemlarımı vereyim.
Küfür mü ediyorum Mete buna?
Yok yok. Sana lazım olanları ben vereyim. Mesela üstün ve chestplate'in yok ya. Kafalık ve chestplate. Onları vereyim.
Gel.
Neredesin? Ben gördüm. <clears throat>
Şu evin içinde iyi chest var.
Chest var. Epic chest. Epic chest.
Hayır mal. Değil.
Yok değil mi?
Değil, bunda değil.
Hı.
Üst katı da çıkacağım ben birazdan, izle.
Bekle bekle ben sana.
Fazla bir şey almadım.
Bekle bekle gel atayım sana gel.
Chest'e koy, chest'e.
Hı? Çıksana oradan bir. Koydum. Sen kendi kılıcını ver. Sen benim kılıcımı al. Al şunu. Sen zaten altın kılıç varmış. Altın kılıcı ver bana.
Ha, al altın kılıcı.
Teşekkür ederim. Chest plate var mı?
Ha, bas. Sence?
Yok tamam.
Demir balta daha iyi bence. Hoy Allah.
Oraya nasıl çıktın lan sen?
Orada sen o iyi.
Oraya nasıl çıktın?
Çok iyi la. Buradan iyi itemlar aldım. Şimdi Mete.
He.
Gel kanki.
Hemen geliyorum bekle.
Çıkabiliyorsan gel ya da aşağıya da. Bekle.
Aşağıdayım ben.
Al.
Neredesin? Ha.
Al itemleri. Gel benimle.
Hepsini aldım. Ben bir kıyafetimi giyeyim.
Şimdi bak.
Tamam güzel.
Şurada 2-3 tane adam var.
Keselim onları.
Ona yakalanmadan kaçak.
Kesebilir miyiz? Hayır. Kesemeyiz.
Aslında keseriz de şimdi elimde kılıç yok benim. Hepsini şimdi değil.
Hemen.
Az gelişelim.
Biraz daha az gelişelim.
Tamam, bende taş kılıç var.
Ben kek aldım.
İyi. Al sen Mete.
Neyi? He.
Bak sen chestplate atayım al. Bende bir taş kılıç. Güzel. Gel 5 dakika var. Ortaya gidelim mi?
Gidelim. Çünkü chest'ten yenilenecek ya şimdi değil mi?
Şu adam keselim gel hemen.
<clears throat> Geliyorum şu an. Tam arkandayım.
<laughs> Adam kaçtı la.
Kaçıyor. Sıkıştıralım.
Ya gel kanka, acımayacak fazla.
<laughs> Acımıyor.
La gel. İnat etme.
Ben acıtırım belki. <laughs>
Elim hafif iğne yapacağım sana. Cız.
Cız.
La gelsene oğlum ya. La, yoldaki itemleri aldım ezik. Ağzına burnuna vurdum. Bir de artist. La fake atıyor bir de bize la.
Aynen.
Velede bak. Mete, hadi lan kesek şunu. Hadi Mete şunu kes. Önünü kes.
Şu an ben öbür merdivenden gidiyorum.
Çünkü malsın.
Çünkü bak adamı sıkıştıracağım şu an neredeyse.
Ağzını hadi vur. Hadi Tarık. Hadi Tarık. Chest'ten hadi kes. O bebeği kesmeden. Sen chest'ten al, ben o bebeği kestim tamam.
Kestim bile.
Bitti o bebek.
Sen kesmişsin.
Adam geliyor. Şunu da keseyim. Tek yedi lan. Fazla bir şey yok burada. Benim alacağım. Lan kim vuruyor bak. Mete ben şu Süper Craft'ı hemen keseyim.
Tamam gel. Ben bekle sana yardım edeyim.
Canım azaldı zannet ezik. O arkadan önden giriyorlar vallahi bana. Combo yaptım şu an.
Adamın açım bana ben aldım ha. Kusura bakma.
Tamam sen al.
<clears throat> Ben karışık set değilim ha.
La ağzına. Hacker ya, yemin ediyorum hacker.
Bekle.
Görüyor musun adamı?
Hayır.
Ya. Evet arkadaşlar, bu şerefsizlerden dolayı gerçekten kötü bir oyun çıkardı. Adamın adını size buradan göstereyim. Katar Gamer. Kesin Arap'tır pislik herif. Bizi kesti arkadaşlar. İlk bölümümüz böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve yorum atmayı.